Gündem biraz yoğun. Şimdi akraba evliliği konuşuyorduk. Yani nereden geldik o olaya? Yasemin'den geldik. Diyarbakır Ergani'de, eee, katledilen, eee, seki-, dokuz yaşındaki Yasemin aslında Narin'le aynı yaşta.
Yazık.
Eee, ve Narin'i zaten bize hatırlattı. Onun yakın ya komşusu bana yazdı. İşte bu yani neden diye sordum. Ve bazıları demiş ki iki, yani ensest bir ilişki, iki kardeş bir ilişki yaşıyormuş da kız görmüş ama benim aldığım bilgi hayır, kız kuzeni, e, erkek ise kuzeninin sevgilisi.
Kuzeni.
E, o sevgilisi ve kuzeni bir ilişki ve madde kullanımı sırasında bu küçük kız onları görüyor. Görünce de bunlar kızı katlediyorlar.
Evet.
E, ve katlettiği de kesinleşti. Çünkü kızın yani kuzenin on yedi yaşındaki şahsın yaratığın, e, yanında bulunan kan izleri Yasemin Yıldırım'a ait ortaya çıktı.
Bir de ayakkabısında, ayakkabısında da bulunmuş kan izleri.
Evet. Ya Yasemin'e ait çıkmış.
Çok üzüldük, yazık. Başkaları günah işliyor, sonucunda cezasını çeken çocuklar oluyor. Çok acı. Çok çabuk çözüldü. Yani Narin gibi uzun sürmedi. Ee, ben Mehmet Sıddık Bilge'de görüyordum bu haberi. Bugün de o paylaştı Mehmet Bey. Ee, o paylaştı.
Şunu söylemiş M Ç, annemi kanserden on ay önce kaybettim. Hastalığı babam ile dayım tarafından saklandı. Annemin tedavi sürecinde bu tedavinin yanlış olduğunu düşündüm. Dayıma ve babama karşı kin güttüm. Bundan dolayı Yasemin'i öldürdüm demiş.
Aa, öyle görme falan yok.
Var Sıddık, Sıddık müsaitsen seni alalım eğer davayı takip ettiysen. Ee, yaz istersen bana WhatsApp'tan yazabilirsin. Ama, e, şu komşusu bir cinsel ilişki esnasında yasaklı madde kullanımı esnasında yakalandığını bana yazdı Instagram'dan. Tabii bazıları da iki kardeş ensest ilişki yaşıyormuş öyle yakalandı falan demişler ama o bilgiyi ben sorduğumda hayır ka-, iki kardeş değildi. Sevgilisiyle yakalandığı söyleniyor demiş. Biraz bana zayıf bir ihtimal olarak geliyor ya. Yani işte annem aynen benden sak bence biraz B-, M Ç kendini biraz davadan kurtarmaya çalışmış gibi burada.
Dedikodu gibi. Bir de bu yaşadığı ilişkiden kurtarmaya çalışmış gibi görünüyor bu da.
Evet, aynen. Hani ben yakaladı beni demek yerine sakladı da ben kin güttüm işte, hani psikolojik olarak sorunlarım var bundan yaptım.
Hı hı. Akıl almış gibi görünüyor bu cev-, bu cevabı verdiyse savcıya birinden akıl almış gibi görünüyor. Dakikasında avukat.
Bu çünkü çok yani zekice planlanmış ama bu seri katil o zaman böyle de bakılırsa yani.
Yok, bunlar izledikleri programların ve filmlerin, dizilerin etkisinde kalarak kendilerini Kurtlar Vadisi ya da Çukur'da zannedip işte aslı aslı kestiği kestik gidiyorlar. Hani şimdi diziler suçlu değil, hani diziler değil insanların içerisindeki karakterdir bu, işte ruhtur diye söyleniyor ama bu diziler de bu içlerindeki o bastırmaya çalıştıkları duyguları da ortaya çıkartıyor yalnız. Yani diziler
Evet, bazılarını da legalleştiriyor. Yani kişiler Dediğiniz doğru ama maalesef bizim de gerçeğimiz yani.
Evet.
Diziler e, bazen yaşanan olayları işte inceliyoruz, dosyalara bakıyoruz. Diziler daha hafif kalıyor yani.
E tabii, tabii. Ama ya resmen anksiyete yaşı- yaşayacak duruma geldik.
Yaşananlar daha ütopik geliyor.
O kadar çok kötülük var ki etrafta. Bundan dolayı. Hani eskiden böyle değildi, şimdi niye böyle diyoruz ama eskiden de böyleydi. Sosyal medya olmadığı için görülmüyordu. Şimdi sosyal medya olduğu için dakikada her şey görülüyor. Dün e, o kadar çok e, konum birikmişti ki onları tek tek anlatıyorum. İzlerken benim de tekrar böyle e, ruhum daraldı. Hani güzel bir şeyler yok mu? Güzel bir şeyler paylaşmayalım mı? Güzel bir yayınlar yapmayalım. Hani eğlendirici, en azından keyif verici yayınlar yapmayalım mı? İşte yapalım da işte etrafımızda bu kadar çok üzülen, ağlayan insan varken de e, gülen programlar yapamıyorum. O kadar çok yardım isteyen insanlar var ki, konusunu işlememi isteyen insanlar var ki hangi birinin elini tutacağımı şaşırdım. O yüzden ben burada bizimle uğraşan kötü insanlara söylüyorum. Yani bizlerle uğraşacağınıza siz de böyle mağdur olan, e, yaralı olan insanlardan, e, insanlardan birini alıp da onların yaralarını sarsanız daha da yararlı olursunuz. Bizimle uğraşmak yerine, kötülük için uğraşmak yerine iyilik için uğraşın. Ben, ben başımı kaşıyamıyorum bakın. Bu, kaşıyacak vaktim yok. Hangi birine yardım edeyim? Hangi birinin yarasını sarayım? Hani e, maalesef bakın adalet e, canileri tek tek dışarı çıkarmaya başladı. Geçen af geldi mesela, orada yok hırsızlar, işte hafif suçlular çıkacak dedi ama azılı hırsızlar da çıkmış, azılı işte suçlular da çıkmış.
Evet.
Lakin ya bir Ümraniye sapı tekrar aramıza, bir de Kırkağaç yamyamı aramızda.
Ya geçtiğimiz günlerde sigara işte güvenlik adamı uyardı, adamı öldürdüler güvenliği.
Evet. Evet.
O kim daha yeni çıkmıştı.
Evet. Yeni çıkmış. Yazık değil mi bu dışarıdaki masum insanlara?
Abi yani kimi çıkarıyorsunuz siz? Yani mesela nasıl çıkarıyorsunuz? Onun ne mal olduğunu bilmiyor musunuz? Yani siyasi suçluları içeriden çıkarmıyorsunuz. Yani işinize gelmediği için siyasi rakiplerinizi falan ama yani bu ne o zaman?
Ya şimdi e, bir de kendi kızını şeyden böyle merdivenlerden tekme atarak e, atan, ismini söylemek istiyorum onun. Zaten gizli değil, saklamıyorlar artık. İsmi e, Turgay Tanrısevergil. Bugün tutuklandı. Lakin bu adamın elli bir tane suç kaydı var. elli bir suç kaydı olan adam dışarıda kızına işte tekme atarak merdivenlerden düşürüyor ve bunun adı da basit yaralama olarak tutuklanıyor ve bu konuda alacağı ceza altı ayla bir yıl. Şey pardon, al, kaçtı? E, altı haftayla işte bir yıl arasında. Yani bunun yatarı kaç gün? Kaç gün sonra serbest kalacak? Zaten mahkeme çıkışında da sanırım o tekme atan, yani şey poşeti fırlatan, saldıran da kardeşi galiba. Annesiyle kardeşi.
Evet.
Ee, yani ne yapıyorsunuz siz? Hani biz babaya kızarken baba çocuğu merdivenlerden tekme atarak e, ya ağır yaralandı ya, diyorlar çocuğa. Ben merdivenden sonunda bakıyorum böyle dikkat, çocuk acaba ayağa kalktı mı? Evet, çocuk ayağa kalktı ama iki adım attıktan sonra düşmüş herhalde ki çocuk ağır yaralıydı.
Tedavi olduktan sonra devlet korumasına alınmış ve bu kişinin bakın hem elli bir tane suç kaydı var hem de sekiz tane çocuğu var. Yani sen çocuğu seven bir insan değilsin. Niye bu kadar çok çocuk yapıyorsun? Zaten bu, e, kişilerin neden bu kadar çocuk yaptığı da biliyorsunuz.
Vallahi yani. Şey gibi doyuruyor.
Dilendirmek.
Evet, dilendirmek için ya bazen de işte kadınlar suç işliyor.
Dilendirmek.
Yine o dilenci çocuklarını dilendiren kadınlar hamile kalıyorlar ki suçları hafiflesin, hapse girmesin, yatarı, infazı, eee, ertelensin diye hamile kalıyorlar.
Heh. Evet.
Sonra çocuklar sokaklarda büyüyorlar, ölüyorlar.
Evet, öyleymiş.
Yani ne bileyim ben, nereden tutsan elinizde kalıyor yani.
Ya hiçbir şey, hiçbir şey yapamıyorsunuz buna biliyor musunuz? Hiçbir şey.